27. sureye geldik. 27. surede yanlış açılan bir ayet. Ancak bildirmeyi dilediği peygamber bunun dışındadır. Bildirmeyi dilediği peygamber bunun dışındadır. Çünkü o bunun önünden ve ardından gözcüler salar diyor. Ancak bildirmeyi dilediği peygamber bunun dışındadır. Allah Allah. Peygamberin dışında Allah-u Teala, bak çok acayip bir kelam. Ancak bildirmeyi, yani vahyi dilediği peygamber bunun dışındadır. Bildirmeyi. Bildirme dilediği mi? Yani vahiy değil mi bildirmesi Allah-u Teala'nın? Vahiy. Bildirmeyi dilediği peygamber bunun dışındadır. Yani dilediği peygamber vahyi istediğine vermiyor. Peygamber nedir? Peygamber vahiy almıyor mu? Çünkü o bunun önünden ve ardından gözcüler salar diyor. Ancak bildirmeyi dilediği peygamber bunun dışındadır. Bildirmeyi. Çünkü o bunun önünde ve arkasından gözcüler, gözleri, çünkü o bunun önünde ve ardında gözleri önündedir. Önünde ve ardında. Burada ne diyor? Çünkü o bunun önünden ve ardından gözcüler salar diyor. Efendim. Çünkü o bunun önünde ve ardında gözleri önündedir diyoruz. Gözleri önündedir. Herkes, her şey Allah'ın gözü önünde. Bildirmeyi de dilediği peygamber bunun dışındadır. Belki burası şu manaya da gelebiliyor. Bazı peygamberlere bazı ilhamla Allah-u Teala bildiriyor. Mesela Hazreti Yakup Aleyhisselam'a ona biz öğrettik demesi, Hazreti Davut Aleyhisselam'a ona biz bu hükmü verdi, öğrettik demesi. Efendim Hazreti Davut'a, ama onlar da ayetle söylüyor, bize söylüyor. Ona söylemiyor o ayette. Bize, onlara söylüyor. Ayetleri peygamberlere, nebilere de ilhamlarla, peygamberler ama onlara da ilhamlarla yol gösteriyor. Dört kitap ehli, yani dilediğine bildirmeyi. Ancak dilediği peygamberleri müstesnadır. Kullarının durumlarına göre peygamberlere bazı sırlarını ifşa eder. Mesela bir beldeye musibet verip helak edeceği zaman peygamberlerine melekler vasıtasıyla haber gönderir. O beldeden onların çıkmalarını sağlar. O peygamber de bu durumda o beldeye verilecek olan musibetten haberdar olmuş olur. Ve bazı gelecekten peygamberlerine bildirmesi ve mucizeler göstermesi gibi veya evliya kullarına bazı gelecekten haberler verir. Bunların bu sırları bildirmesi, bunların Bu sırları bildirmesiyle bu evliyanın kerametlerini ortaya çıkarır. Allah-u Teala'nın da bunları bildirmesindeki muradı Allah'ın her şeyden haberdar oluşu, zatına yaklaşan evliya kulları gibi diğer kullarının da Allah'a karşı sevgilerini arttırması içindir.